Hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Modanisa alışverişimi paylaşmak istedim. Bundan yaklaşık üç dört ay önce Modanisa'da bir indirim vardı. Ben de o zaman çeyizime, çeyizimde kullanmak için e, eşofman takımları almıştım. Bir alana bir bedavaydı. Ben o yüzden dört tane aldım. Bunun dışında geçen haftalarda da Modanisa'dan bir alışveriş yaptım. Pek memnun kalmasam da o ürünleri sizlere paylaşmak istiyorum. Şimdi eşofman takımlarıma bakalım. Eşofman takımlarından ilki bu haki ve krem olan. Bunun lastikli olması hoşuma gitti. Kolları lastikle açılmayacağı için ve kapşonlu aynı zamanda. Haki ve krem etek uçlarında da aynı şekilde lastik var. Ve uzun olması da hoşuma gitti. Kumaşı da çok kalın değil, çok ince değil ama kullanışlı bir kumaşa benziyor. Henüz kullanmadım. Hatta katlı bir şekilde duruyordu. Ondan çok ütüsü de yok. Eşofmanın düz geliyor bunun. Bazıları lastikli geliyor ama bunun düz ve cebi de yok arkadaşlar. Başka şeylerin altında da kullanılabilir. Gayet kullanışlı krem rengi bir alt yapmışlar. Bunların fiyatı yüz yirmi lira gibi bir şeydi sanırım ama bir alana bedava olduğu için gerçekten bana çok uyguna geldi. Şöyle yakından göstereyim size. Bir diğeri de bu gül kurusu eşofman takımı. Bu diğerinden farklı olarak önü fermuarlı. Gördüğünüz gibi cebi de var. Arkasında da şöyle bir işaret var. All Day markasına ait bir eşofman takımı. O yüzden A harfi yapmışlar. Etek uçlarında da yine böyle büzgü var ve iplik var. Bu diğerinden daha uzun. Kaç santim olduğunu bilmiyorum ama tamamen tesettüre uygun bir eşofman takımı olduğunu düşünüyorum ve çok ince, çok güzel. Her mevsim kullanılabileceğini düşündüğüm bir ürün. Bu eşofman takımının altında diğerinden farklı olarak alt kısımlarında büzgü var. Yani eğer isterseniz büzüştürerek bu şekilde sıkı olarak kullanabiliyorsunuz. Bunu da çok beğenmiştim. Boyunun uzun olması beni çok etkilemişti ve aldım. Çünkü ben uzun boyluyum. Ee, ve böyle uzun eşofman takımlarını her zaman bulamıyorum. O yüzden bunu da sepetime ekledim. Bir diğer eşofman takımım da bu leoparlı olan. Aslında bunu alsam mı almasam mı çok kararsız kalmıştım. Boyu diğerlerine nazaran daha kısa. Hep aynı model olmasın. Bir de böyle leopar o benim aldığım dönemlerde Instagram'da bayağı satışı vardı bu eşofmanlarının. Ben de gördüm ve diğerlerinden daha uygun fiyatlıydı. O yüzden sepetime ekledim. Bir de kısa fermuar detayı var. Yani tam açılmıyor. Yine kapşonlu. Kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Böyle belki dışarıda giymek için uygun olmayabilir ama evde ya da arkadaş ortamında giymek için uygun olduğunu düşünüyorum. İlk eşofmanım gibi e, bileklerinde ve kollarında lastikleri var. Bol değil yani. Bu da benim hoşuma gidiyor. Kolum açılmamış oluyor ya da bacağım açılmamış oluyor.
Modanisa'dan geçen hafta yaptığım alışverişte bu iki parçayı aldım ama gerçekten benim için hayal kırıklığı oldu. Bunu keten görünümlü Refka markasının bu ürününü aldım. Gayet yazlık güzel duruyor, cebi de var. Ama ürün çok ince, aşırı ince bir ürün. Hatta şu anda ütüsüz olmasının sebebi ben bunu dikecek olmam. Yıkadım ve yalnızca bir kere giymiştim. Ha, ürünün arkasındaki dikişlerinde açılma oldu. Ben daha öncesinde Modanisa'dan alışveriş yapıyordum. Fakat bu şekilde değildi. Ama son zamanlarda aldığım ürünlerde bakın dikişi o kadar ince dikilmiş ki açıldı. Ama sorun değil. Ben bu ürünü beğendiğim için geri iade etmedim ya da etmeyeceğim. Ee, güzel yazlık bir ürün. Eğer düşünüyorsanız alabilirsiniz ama yani fiyatına göre pek kaliteli bir ürün gelmedi bana. Diğer pantolonumda ise farklı bir hayal kırıklığı yaşadım. Şu an bunu böyle görüyorsunuz ama bunun içerisine astar diktirdim arkadaşlar. Yine bol paça ve e, bu benim markasındı sanırım. Hoş, keten yine böyle yazlık, e, gördüğünüzde yazlık olduğunu düşündüğünüz, rahatlıkla kullanabilirim diye aldığım bir ürün ama tamamen iç gösteren bir ürün arkadaşlar. Yani astarsız kısmını size göstereyim. Modanisa'yı gerçekten seviyorum. Uzun yıllardır alışveriş yaptığım bir site. Ama bu son dönemlerde ben internetten okuduğum yorumlarda da fark ettim ki hem iade sürecinde sıkıntı yaşanıyor hem de ürünler gerçekten iç gösteren bir şekilde geliyor. Ee, ama kalıpları güzel. Ben bunun içerisine şöyle bir astar diktirdim. Bu şekilde kullanacağım. Yani yetmiş liraya aldım. otuz liraya da astar diktirdim. Bu pantolon bana yüz liraya geldi. Oysa ki L C Waikiki'de ya da Koton'da buna benzer pantolonlar bulabiliriz. Bir daha Modanisa'dan böyle bir alışveriş yapacağımı zannetmiyorum. Böyle rahat kıyafetleri gösterirken sizlerle paylaşmak istediğim bir marka daha var. Fazla linç yiyen bir marka Mavi Limon. Ama benim gerçekten hem yazın, hem yazın hem de kışın aldığım ürünlerde memnun kaldığım bir sayfa. E belki onunla ilgili farklı bir videoda paylaşırım ama söylemeden geçemeyeceğim birkaç ürünü var. Mesela bu beyaz dalgıç kumaşlı, üstü baskılı, e, çok large. Bakın arkadaşlar gerçekten çok eni geniş bir ürün bu. Yani kırk iki kırk dört bedene kadar uyumlu diye hatırlıyorum ve bunun daha bir sürü baskılı şekilleri var. Eğer böyle bir şey arıyorsanız siz de Mavi Limon sayfasına bakabilirsiniz. Gerçekten tesettür anlamında bol kesim üretim yapan, uzun üretim yapan. Çünkü bu ürünlerin boyları da uzun oluyor. Bu yüzden ben çok severek kullanıyorum. Eğer sizin de böyle bir arayışınız varsa Mavi Limon sayfasına bakabilirsiniz. O sayfada böyle çizgili ürünler de var. Farklı farklı renklerde. Bunlara da göz atabilirsiniz. Gerçekten günlük kullanıma uygunlar. Fiyatları da çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü artık tesettür kıyafetlerinin fiyatları her yerde çok yüksek. Ben Mavi Limon'un aldığı parayı hak ettiğini düşünüyorum.
Farklı ürünlerini de sizlerle belki ilerleyen zamanlarda paylaşırım. Hatta şu an bayram alışverişini yapacağım. Belki de Mavi Limon'dan yapacağım. Bir diğer ürün de geçen haftada aldığım ve çok memnun kaldığım bu ürün. Bunun sarısını da aldım. Sarı çizgilisini. Onun fotoğrafını da buraya eklerim. Şu an uygun olmadığı için getirmedim ama çok güzel poplin kumaş olarak geçiyor. Harika bir kumaşı var arkadaşlar. Kesinlikle iç göstermiyor. E, bu internette e, Instagram hesabından satış yapıyor. Zen Butik diye bir butikten aldım. Çok tatlı değil mi? Bu ürün de yine bol kesim, fırfır detaylı, çok şirin bir ürün olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de sevdiyseniz Zen Butik'ten alabilirsiniz. Diğerinin fotoğrafını da ekleyeceğim. Bir göz atabilirsiniz. Ben çok beğendim. Sadece fiyatları biraz pahalı. Sizlere göstereceğim ürünler bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Modanisa'da eşofman takımlarını ben görüyorum. Acaba nasıl diye merak ediyorum ama gayet kullanışlı gözüküyor arkadaşlar. Ben bir takımını da kullanıyorum. Makinede de yıkadım. Herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Bu videoda üzerimde giydiğim bu ürünü de Modanisa'dan aldım arkadaşlar. Modanisa'nın Zeruş'ta mağazası var. Oradan almıştım. Ama buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir ve size faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.